Bir gün savcı bir gün solcu, fırfır dönen fırıldaklar. Biz hancıyız sizler yolcu, fırfır dönen fırıldaklar. Utanma yok, arlanma yok, hak etmeden parlayan çok. Öpme diyen etek yok, zır zır öten bal kavuklar. Fırfır dönen fırıldaklar, yuh olsun size yuh olsun. Lak lak konuşan lavuklar, yuh olsun size yuh olsun. Mavi boncuklu kıvraklar, yuh olsun. Size söylüyorum size, adam kılığında gezen adamcıklar. Dostluk makamında hainlik şarkısını çalmakta ustasınız. İnandık size, inancımızı kırdınız kandırıkçılar. Vefasızlık taşlarıyla döşenmiş kaldırımları yapmakta ustasınız. Küfür edip arkasından konuştuklarınızı, hain diyerek bize anlattıklarınızı, baş tacı ederek açtınız kucaklarınızı. İnsanlıkta bir duruşunuz yok ama ikiyüzlülükte ustasınız. Efendi olmak korkaklık sayılıyor sizce. Oysa edepli imanlı olmak şarttır bizce. Çıkarınız için menfaat sırasına dizilince, yalakalık yoluna halıları serip el etek öpmekte ustasınız. Fır fır dönen fırıldaklar sizi. Kalemi yok silgisi var, maddiyata ilgisi var. Her konuda bilgisi var, lak lak konuşan lavuklar. Utanma yok, arlanma yok, hak etmeden parlayan çok. Öpme diyen etek yok, zır zır öten bal kavuklar. Fır fır dönen fırıldaklar, yuh olsun size yuh olsun. Lak lak konuşan lavuklar, yuh olsun size yuh olsun. Mavi boncuklu kıvraklar, yuh olsun. Şimdilik oynayın bakalım. Top sizin, saha sizin. Koşturun dört nala, at sizin, ok sizin, yay sizin. Unuttunuz galiba, amel defteriniz tutuluyor sizin. Ahireti bilmem ama bu dünyada fırıldaklıkta ustasınız. Adamlık bir ötenizde olsa gitmezsiniz. Sevgi dolu tertemiz yüreklere eksen bitmezsiniz. Bozuk parayla benim gözümde kuruş etmezsiniz. Haysiyetsizlik hisselerinin yükseldiği borsada ustasınız. Ne kimseye haksızlık ettim, ne vazgeçtim hak yolundan. Ne birine namussuzluk ettim, ne ihanet ettim aşk yolunda. Öldürün beni, söylediklerimde bir tane yalan bulun da. Ama yine de korkuyorum be. Vallahi siz iftirada da ustasınız. Fırfır dönen fırıldaklar sizi. Bir gülücük bir öpücük, Yem peşinde koşan cücük, yüzü güzel kalbi çürük, mavi boncuklu kıvraklar, zır zır öten bal kavuklar, yuh olsun size yuh olsun, lak lak konuşan lavuklar, yuh olsun size yuh olsun, fır fır dönen fırıldaklar, yuh olsun.